Ben çekiyorum Feryal abla. Tamamdır yani.
<laughs> Sen deminkini görmedin.
Fe-, Feryal ablamız bizim meşhurumuz. Her fırsatta anlattım.
Ünlü.
Her fırsatta anlattım.
Makinalara fısılda.
Hanımefendi. İki makineden beş yüz bin beş yüz bin alıp da bir makine bir buçuk milyon veren <laughs> hanımefendi. Yani tarih kitaplarında yer aldı artık yani benim tarih kitaplarımda.
Yürü bebeğim.
Umarım şimdi biz de güzel bir ekran yakalarız. Feryal abla artık güzel bir ekran ver bize.
Yoncaları ver tatlım. Demin yoncaları double'ladı be. beş yüz.
Yine o ne kadar vardı? yüz, ha, yüz seksen iki iyi kazanmışım bari. Dedim yüz bine falan mı düştün?
Bülent'ciğim, ben kova burcuyum, bu sene bizim senemiz,
Ya
Evet evet.
affedersin ama.
inşallah ya olsun artık ya. Ben de dört Şubat benim. Yani.
Sen de mi kovasın?
Evet evet bu sene kovaların.
Sen kumar oyna hemen. Ben çok kazandım bu sene.
<clears throat>
Sen de kazanırsın.
Hemen kumar oynayayım. Ne oynayayım?
Ne istiyorsun? Bak Lucky Wood oyna. Bir kere E G T'yi mutlaka oyna.
Kasinoda, kasino oyunlarını geç. Kasino oyunlarını geç. Kasinoya ben gidip oynamam.
O zaman geçmiş olsun. Ben kasino.
Milli piyango alayım.
Lan bırak. Adamı tüpçü şey cebine beş kuruş koymuyor. Üç kağıtçı.
At yarışı oynayayım.
Aa bak onu benim kocayla oynayacaksın.
Tamam seni kocayı arayayım ben. Vallahi at yarışı oynayayım ben. Bak sen söyledin vallahi.
Oyna. Atlı, şey, atlara fısıldayan adam benimki.
Evet evet bu sene kovaların senesi.
İnşallah olsun artık ya. İmanımız gevredi abla ya.
Bu sene çok kazanacaklar.
Vallahi mahvolduk ya.
<laughs> I love myself.
İnşallah.
I love my hand. Hadi bebeklerim. dokuz bir bir sıfır beş iki.
Kaç?
Ha? dokuz bir bir dokuz bir bir sıfır beş iki sıfır yedi dört bir.
O acil yardım değil miydi? Yok canım sen de mi ya?
Bunlar numaralarım benim.
Yapma Allah aşkına ya. Sen de mi başladın? Çiğdem Hanım var İstanbul'da bizim.
Ha, her yapıyorlar biliyorum.
beş iki sıfır üç beş iki
Lan yapma oğlum be. Nazara geldim görüyor musun? <laughs>
beş iki sıfır.
beş iki sıfır.
beş iki sıfır yedi dört bir yedi yedi yedi.
Vay be böyle bir şey yok. Kadın koluna yedi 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 yapmıştı Çiğdem Hanım ya.
Yapar.
Buradan ona da selam göndereyim bari. Şansın bol olsun. Görüşürüz o zaman abla.
Sağ ol Bülent'ciğim. Bir şey ya.
Ay, paranın azı çoğu olmaz.
Yayını kapattım.
Olmaz.
Titredi. Valla bir el geçmedi yani.
Belki şey double yapar.
Kapatır kapatmaz titredi, bunu attı. Bunu da çekelim, sonuna ekleyelim.
Hiç yalnız minör atmıyor yani. Niye bilmiyorum. Halbuki bana çok atardı.
Minör atar ya. Al sana iki tane mini.
İki tane mini. Mini ne yapayım bin lira.
E minör de beş bin lira zaten.
E tamam iki tane minör atsın Bülent.
Değerli misafirlerimiz, Viva Casino'ya hoş geldiniz. Herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dileriz.
Para veren altın bulsun bebeğim, memnunuz.
Aynen. Demek bizim senemize.
Saatlerimiz on sekizi
Ben hemen
Burası benim evim oğlum.
göstermekte.
Salonumda oynuyorum.
at, at istiyorum ben o zaman. At yarışı. Eşinize söyleyelim de vallahi bak bize at mat versin de oynayalım bir şeyler.
Kocayı arıyorum. O araba maraba aldı Mercedes.
Bonus fırtınası Lucky Ball çekilişimize başlıyoruz.
A, bak at yarışından kazandığı parayla seneler önce.
Seneler önce dersin onun o yüz mislini vermiştir o zaman. Şimdi kazanması lazım bana.
Oho. Şimdi de e, ne yapıyor bilmiyorum.
Şimdi en son ne zaman kazandı? Nasıl, nasıl kocanın ne yaptığını bilmiyor musun?
Vallahi hep kazanıyor ama o kumar da oynuyor. He?
Eşinin ne yaptığını bilmiyor musun Feryal abla?
Biliyorum da at yarışını takip edemiyorum. Ben slotlarını takip ediyorum.
Ben de mi oynasam ya? Ben de sevmiyorum ki kasino ya.
Ya atı takip etmek lazım be Bülent'ciğim. Nereden edeceksin ya?
Atı da boş ver o zaman. Ben en güzel köpek yarışı oynayayım ben.
<laughs> İngiliz. İngiliz Bülent. Aa, üç bin beş yüz lira verdi, şaşırdım.
İngiliz
Ödülümüz dört bin T L.
yayını kapatmadım.
dört bin T L'lik kutumuzla devam ediyoruz.
Vardır bir keramet bunda yani.
<laughs> Her şey olabilir.
Her şey olabilir. Hadi.
Ne ya? E, bin lira yapmıyor bu.
Arkadaşım atılan biletleri iyice karıştırıyor.
Bin, bin lira öbür tarafta o
Bin lira yok bunda.
Bir bilet rica ediyoruz.
büyüklerde.
Fakir makineye gelmiş.
Ödülümüz dört bin T L.
Fakir makine. Hadi ya aç şunu be.
Ah ulan ver be.
on bin var orada ya. İki tane min... Vallahi çak o zaman ya.
Attı be.
Çak vallahi.
Ulan vallahi gerçekten çak. Bakar mısın?
dört bin T L ödül
Gidiyorum,
Fa-
sahibi Ayaz
geliyorum,
Be, bir
Bir.
gidiyorum,
Feryal,
bakar mısın para?
geliyorum.
Feryal abla ne diyordu biliyor musun?
Ha.
Sayın Ayaz Bir,
on bin iki tane minör yapıyor dedim.
Ah
O
borcu kartını
bir tane de
bir tane de öyle attı.
gönderiyoruz.
gördün mü?
Üç, iki tane daha var orada.
Geldi. Ayağını seveyim.
Bak iki minör de orada var. Öyle düşün. iki, dört, beş tane minör var ekranda.
Evet, tabii.
Misafirimizi tebrik ediyoruz.
Hadi oğlum.
Ya bu sene bizim senemizmiş badem.
Kendisi borcu yarışında
Ben de o.
Çek çek geliyor. Aha bir daha attı.
dört bin T L ödülü sahibi.
Oğlum bak çağırıyorum.
Çekilişimiz
Kova burcunun senesi
Ben de ben de
her saat başı
diyorum ya.
başlıyorum. beş iki sıfır yedi
saat üçe kadar devam edecektir.
yedi dört bir yedi yedi yedi
yedi yedi yedi.
Bugünkü toplam ödülümüz kırk beş bin T L.
dokuz bir bir sıfır şans yanında olacak. Bu kadar.
<laughs> Allah'ım ya ben neyse.
Herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dileriz.
Vallahi bunu görünce ben de herhalde başlayacağım ya. beş iki sıfır yedi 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 dokuz bir bir kaç?
Şans oynayanlarda dolu.
dokuz bir bir sıfır beş iki sıfır yedi dört bir yedi yedi yedi.
dokuz bir. İşte ondan arkadaşlar herkes çağırsın yani.
Ben çağırıyorum geliyor.
Şekiller belli yani, geliyor yani. Teşekkür ederiz tüyolar için. Feryal Hanım, bol, şansınız bol olsun.